Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mavic Air'ımızın elle kontrolü nasıl yapılır, avucumuzun içiyle nasıl hareket ettiririz, Smart Capture özelliği nasıl çalışır ona bakacağız. İlk önce drone'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra çekim modlarına giriyoruz. Orada Smart Capture özelliği var. Şimdi gösteriyoruz size. Smart Capture özelliğine bastıktan sonra arkadaşlar drone'umuzun arkasındaki tuşa iki kez basıyoruz. Öndeki ledler sarı yanıp sönmeye başlayacak. Ve sabit sarı yandığı zaman karşısına 2-3 metre karşısına geçerek elimizi avucumuzu kapalı bir şekilde kameraya doğru uzatıyoruz. Drone bize kilitlendiği zaman ledler yeşile dönecek arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki ben artık hazırım, kalkıyorum demek oluyor ve otomatik şekilde drone'umuz havalanıyor. Peki nasıl sağa sola hareket ettireceğiz? Elimizi hizamızı bozmayacağız. Avucumuz yine kapalı şekilde sağa gitmek istiyorsak sağa doğru çekeceğiz arkadaşlar. Sola gitmek istiyorsak sola doğru çekeceğiz. LED'ler yeşil yandığı sürece drone size bağlıdır ve sizin komutunuz dışına çıkmayacaktır arkadaşlar. Zaten çıkarsa da LED'ler sarıya dönüyor. Tekrar elinizi uzatabilirsiniz. Peki nasıl mesafe ayarlayacağız? Drone'umuzu mesela uzaklaştırmak istiyorsak iki elimizi uzatacağız arkadaşlar kameraya bu sefer. Yine LED'ler yeşil yandığı zaman hazırım diyor. Uzaklaşmasını istediğimiz zaman ellerimizi yana doğru açıyoruz. Drone maksimum 6 metre uzaklaşır. Çağırmak istediğimiz zaman da arkadaşlar tekrar elimizi kapatıyoruz ve drone 2 metreye kadar karşımıza gelip duruyor. Peki nasıl takip ettiririz bizi? Drone'umuzu yine avucumuzu uzattığımız zaman elimizi hızlı bir şekilde yere indiriyoruz arkadaşlar. Bu sefer bize takip modunu alıyor. Nereye giderseniz gidin takip ediyor. Sensörler her zaman aktif oluyor arkadaşlar. Mesela görüyorsunuz görüntüde arkadaş koşuyor. Tekrar elini uzatıyor, yönünü belirliyor. Avucunun içiyle sağa çekti mesela. Tekrar indirdi hızlıca elini ve takip devam ediyor arkadaşlar. Sizi takip etmeye devam ediyor. Selfie nasıl çekeriz arkadaşlar? Elimizi barış işareti yani 2 2 yaparak arkadaşlar resim çektirebiliriz. LED'ler yeşil yanıp söner. Sonra 2 saniye kala kırmızı yanıp söner. Ve 1 saniye kala da sabit yanar. Arda arda böyle arka arkaya yanar. Yani 3 saniyede kırmızı gördüm mü, kırmızı ledleri gördüm mü 3 saniye içinde resim çekmeye hazırım demek oluyor. Pozunuzu verebilirsiniz. Grup selfiesini nasıl yaparız arkadaşlar? Yine toplanırsınız arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla. Bu sefer hepinizin elini kaldırabilirsiniz. Grubu komple yani grupça elinizi kaldırabilirsiniz. Yine aynı şekilde 3 saniye sonra sizi resim çekmeye başlar. Ama grup selfiesinde önce bir noktadan çeker drone. Otomatik olarak ikinci noktaya yükselir ve otomatik olarak 3 noktaya, yani 3 tane farklı noktadan sizin arka arkaya kameraya fotoğrafınızı çeker arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özelliktir.
Son olarak arkadaşlar, video nasıl başlar? Videoda gördüğünüz gibi elinizi kameranın karşısında kare şekilde yapıyorsunuz. Kare haline getiriyorsunuz. Yine yeşil yanıyor ledler ve videoya başlıyor. Bu da gerçekten çok pratik, çok güzel anlar yakalayabilirsiniz. Peki uçurduk. İyi, hoş, güzel. Bizi çekti. Nasıl indireceğiz peki yere? Aynı şekilde elimizi karşı tarafa göstererek yavaşça yere indiriyoruz arkadaşlar. Yere indiriyoruz, indiriyoruz. Bir süre sonra kendi otomatikmen anlıyor ineceğini ve kendini indirmeye başlıyor. Yani elimizi aşağı doğru indirmeye devam ediyoruz yavaş yavaş. Drone bir mesafeden sonra artık ben iniyorum diyor. İniyor ve ledler sarıya dönüyor. Takipten çıkıyor arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Mavic Air'imizin bir özelliğini daha bilmiş olduk, öğrenmiş olduk. Abone olmayı unutmayın, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi hafta sonları diliyorum.